Merhaba hanımlar, Hatun'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer zil sesini açarsanız anında paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek veren arkadaşlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Yine karşınızda yeni bir tülbentle, yeni bir örnekle beraberim arkadaşlar. Bugünkü örneğim sırası üzerine çok güzel sıralı harika bir örnek. Sizlerle bu örneği paylaşmak istedim. Hep beraber örneğimizi başlayalım. Ve burada yeşil tonunda tülbentim var. Şöyle göstereyim. Onu koyu yeşil ve yeşil ipim var. Pembe, sarı ve balı rengi ip kullanacağım. Üçü de açık renk. Yeşilin üstünde harika duruyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi örneğimizi hep beraber başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şurada ikinci zürafama batıyorum arkadaşlar. Şöyle ikinci zürafama battım. İğnemin üzerine ipimi şu şekil yerleştiriyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Ve yanındaki zürafama batarak şu ipimi de şu şekilde içine alıyoruz. Şöyle ipimi alayım. İpimi içine aldım. Ve yanındaki zürafama batıyorum. Yine yanındaki zürafama batarak şimdi yaptım. Şuradaki bir tane zürafama atlıyorum arkadaşlar. İkinci zürafama batarak buraya bir yuva yapıyorum. Şöyle yuvamı şu şekilde yapıyorum ve geriye dönüyorum. Buraya şöyle 5 tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı şöyle iğnemin yardımıyla çok büyük yapmıyoruz. 1 İğnemin yardımıyla hepsinin bir ayarda olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. 2 2 şöyle 3 3 4 4 ve 5. Şöyle 5. pırpırımı burada yaptım. Buraya 5 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 5. pırpırımı yaptım. Ve şöyle yanına bir küçük pırpır yapıyorum. Çok küçük olacak bu pırpırım. Ve geriye dönüyorum. Şöyle geriye döndüm. Buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımı burada küçük yapıyorum, büyük yapmıyorum. Ve yanına bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bu pırpırımdan biraz küçük olacak. Şu şekilde yaptım ve tam tepesine batıyorum. Yine yanındakine bir pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım biraz büyük oluyor arkadaşlar. Şöyle ve aynı yere küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde küçük pırpırımı yaptım. Tam tepesine batıyorum. Buraya iki tane pırpır yaptım ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımı şu şekilde 3 ve yanına küçük pırpır yapıyorum.
Şöyle çok büyük yapmıyorum pırpırımı. Tam tepesine batıyorum. Ve şimdi arkadaşlar buraya iki tane pırpır yapıyorum. İkisinin boyutunu da aynı yapıyoruz. 1 ve 2. İki tane pırpırımın boyutunu aynı yaptım. Şöyle göstereyim. Ve şöyle dibine inerken biraz ipimi bol bırakıyorum. Şu şekilde şöyle aynı işlemi aşağıya inerek yaparak dibine kadar ineceğim. Yine burayı şöyle bol bırakıyorum arkadaşlar. Çok böyle pırpır şeklinde yapmıyorum. Hafif ipimi bol bırakıyorum. Şöyle 2 ve dibine batıyorum. Bu yaprağımı burada tamamlıyorum. Şöyle bu yaprağımı burada tamamladım. Gülümün yaprağını şu şekilde tamamladım. Ve dibine deki zürafaya buraya batıyorum. Buraya 1 1 2 2 3 3 4 5. Buraya 6 tane arasına zürafa yapıyorum. Şu şekilde 6 tane zürafamı yaptım. Yine bir tane zürafa atlayıp ikinci zürafama batarak buraya aynı şekilde bir yuva yapıyorum. Şöyle yuvamı yaptım ve geriye dönüyorum.
Yine buraya 5 tane pırpırı yapıyorum. Pırpırlarımı şöyle iğnemin yardımıyla hepsinin aynı hizada olmasına dikkat ediyoruz. 1, 1, 2, 2, 3, 4, şöyle 5. pırpırı yaptım. Buraya 5 tane pırpır yaptım. Yine aynı şekilde şu gülümden yapacağım arkadaşlar. Sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar ben şu alt kısmını zeminini yaptım. İpimin bittiği yere kadar şu şekilde yaptım. Gülümün alt zemini bu şekilde oluyor. Şimdi gülümü hep beraber başlayalım. Şuraya 5 tane pırpır yapmıştım. O pırpırımın ilk baştakine batıyorum. Şöyle batıyorum. Buraya şu şekilde bir düğüm attım. Yanına şöyle bir zürafa yaptım. İkinci zürafamı yapıyorum. 2, 3 ve buraya 4 tane zürafa yaptım. Şu şekilde arkadaşlar şöyle örneğimi oyamı şu şekilde çeviriyorum ve buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı buraya yaptım. Çok büyük, çok da küçük yapmıyoruz. Şöyle bir pırpır yaptım. Şimdi pırpırımı yaptım. Yine şöyle örneğimi çevirdim. Buraya geçiş yapıyorum.
Şöyle geçişimi yaptım. İpimi bu tarafa atlattım ve yanına zürafa yapıyorum. Şöyle 2, şu dibindeki yere de batarak buraya 3 tane zürafa yaptım. Çevirmeme gerek kalmadan da yapabiliyorum arkadaşlar. Buraya yine şöyle bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımı şöyle yaptım. Ve karşıya ipimi atlatıyorum. Buraya şöyle bir, aynı şu dibindeki pırpırıma batarak buraya iki tane şöyle zürafa yaptım. Yine zürafama batarak, yanındaki zürafama batarak buraya bir pırpır daha yapıyorum. İğnemin yardımıyla pırpırımı şu şekilde düzelttim ve yanındaki zürafama batıyorum. Yine buraya şöyle bir zürafa yaptım. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. İğnemin yardımıyla pırpırımı şu şekilde yaptım. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle iki tane buraya pırpır yaptım. Şimdi bu ipimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Dibinden şu şekilde ipimi kestim. Şimdi şuraya da aynı işlemi yapalım. Şimdi buraya da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Buraya yine aynı şekilde pırpırımın tepesine battım. Şimdi buraya şöyle 1, 2, 3 ve şuradaki son pırpırıma batarak buraya 4 tane zürafa yaptım. Bu 4 zürafamın yine dibine batıyorum. Buraya şöyle bir pırpır yapıyorum. Şu boyutta pırpırımı yaptım. Ve ipimi geriye karşıya atlatıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra şu şekilde karşıya atlattım. Ve yanındaki zürafama batıyorum. 1 2 ve şu dibindeki aynı yere batarak buraya şöyle zürafa yaptım. Şimdi yine buraya bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımı yaptım. Şimdi geriye döndüm. Şu yanındaki zürafama batarak şöyle iki tane zürafa yaptım buraya. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Yine iğnemin yardımıyla pırpırlarımı hepsini bir boyutta olmasına dikkat ediyoruz. Şöyle ve karşıya geçiyorum. İpimi şu şekilde atlatıyorum ve geri aynı yere bu tarafa geçerek buraya şöyle bir tane zürafa yaptım. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Bir ve şöyle ikinci pırpırımı da yapıyorum buraya. Şöyle iki tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradaki buraya birleştirme yapacağım. Şu şekilde şu yandaki yeşilime buraya birleştirme yapıyorum. Şöyle buraya birleştirmemi şu şekilde yaptım. Şöyle olacak arkadaşlar. Geri şöyle dibine batıyorum. Şu şekilde bu tarafa şöyle dibine batarak burada işlemimi şöyle bitirdim.
Buradan ipimi kesiyorum. Dibinden kestim. Şimdi arkadaşlar ben şurayı da yapayım. Sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar ben örneğimi yaptım. Örneğim bu şekilde oluyor. Üç rengi de çok güzel oldu. Çok da böyle harika gösterişli bir örnek oldu. Ben çok beğendim. Çok da böyle nasıl diyeyim, güzel oldu arkadaşlar. Şıkır şıkır sırasının üzerine harika bir gösterişi var. Bu şekilde arkadaşlar, umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çünkü çok beğendim. Ve şöyle arka yüzünü de göstereyim. İki taraflı soldan sağa yapan arkadaşlarımız da bu şekilde yapabilirler. İki tarafını da örneğimi size göstermek istedim. Burada arkadaşlar şimdi fiyat bilgisi vereyim. Ben bu örneğe, çünkü hiç arasında mesafesi yok, hep de birbirine bitişik olarak örneğimiz devam ettiği için ben bu örneği arkadaşlar dülbent hariç 80 TL'ye yaparım. Tabi bu benim fikrim, sizin fikrinize de saygı duyarım. Böyle arkadaşlar, beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basarak kanalıma destek olabilirsiniz. Videolarımı sonuna kadar izleyip yorum yapan arkadaşlara da oradan çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı da bu arada bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.